Yeter banam her gece isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim, hiç sevilmedim.
Myself, what am I doing here? Oh, here.
Elime düştün. <laughs> Seni banlatacağım.
Çık lan sağdan.
Niye?
Bu sayede iki top fazla olur.
Bu yüzden üçüncüsüne gerek yok dedik ama sen yine de geldin.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyim?
Ama o sevmiyor artık.
Çok da sikimde.
Kalbim kırıldı, kalbim kırıldı.
Çok da sikimde. Çok da sikimde.
Pepe bana hiç inanmadı.
Ha, çok da sikimde.
I've been going jeans cause I'm cool with.
On the spaceship, I'm space cadet. White mansion in my habitat. Aim like a stick like a laser tag. Fuck rich bitch, have a rich.
Arjantin ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Fakir.
Zirveden selam, durmak yok omi, patlamaya devam. Yok buradan da size sigaraya. Uçuyor yıldızlara müstesen bayan.
Harmanım, baba nerede çal?
Bir gün orada durursun, bir gün orada, bir gün orada, bir gün orada. Ne zaman? Terazisin oğlum sen.
Aylardan Ekim ve ben de tekim.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler öldüğüm.
I like pink. Pink. Pink.
Oh my god.
Pink.
I'm sorry, sorry. Psych. I'm the.
Hey girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
En sevdiğim işçiler Part 3. Bir numarada çakma tavşan ablam var. Çakma. 2 numarada 3 tane özürlü var. Bir özürlü, iki özürlü, üç özürlü. Renk renk. 3 numarada pembiş ablam var. Suratını sıfatını
Panier, pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas.
Oh girl, I'm gonna show you when you're mine, oh mine, mine, oh mine.
Magic.
Papa, Papa.
Yes, Johnny.
Do you love me?
No, Johnny.
Sick burn.
I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket.
Among Us.
Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanında olmam.
No one makes me feel this way.
Okay.
Go, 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 go.
I might pull up flexing on you. I might
And I'm so frozen. Baby girl, you have big chosen. So I love my demons, they are rosin. Why you really thinking, why you posing? I'm so numb and I'm so frozen. Baby girl, you have big chosen. So I love my demons, they are rosin.
Hold up.
Bir tane bana verirsen.
Ne vereyim?
Bir tane. Bir tane bana nene suyu verirsen.
Ver. Ha, o zaman git bakkaldan al.
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you.
Yes! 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 Yes!
Я родился.
Arkadaşlar ben cellata laf ettiğim için bana çok şey yaptınız, tepki gösterdiniz.
Cellat benim babam oğlum.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്ത.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerimi hapset, hayalim olma, iteleme ne olur. Canım acısa.
Elini indir. Amına kodum mu? Kafanı gözünü yararım senin. Amına koyduğumun çiçek sap.
Geçen gün kebapçıya sordum arkadaşlar. Adana ile Urfa'nın arasındaki fark ne dedim. Dedi ki 400 kilometre kardeşim.
Bir gülüşün bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama engeldi zaman. Kalbin bu. Seyret.
Benim güzel yüzü papatya.
Gel hadi gemileri.
Duman bana tek duman bana tek duman bana tek duman bana tek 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 bir duman bana.
Bunu haritadan aklını kaybedecek.
Harmanım içmedim 10 gündür, bu durum beni mahvedecek.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh.
Aa, yabancı bir arkadaş. Dilini tam bilmiyorum. O sebepten ona yardımcı olamayacağım. İngilizce bilen birini bulup ona nereye gitmesi gerektiğini anlatmalı ve sorununu çözerek ona yardımcı olmalıyım. Aa, ecnebi! Bana bak, bana bana kardeşim bak. Repeat after me. Pushed. Şey, are you Müslüman? Sen ya...